Emekli aylıklarında eşitliğin sağlanması için intibak yapılmalıdır. altı bin iki yüz seksen üç sayılı kanunla iki bin öncesi emeklilere yapılan intibakın, iki bin sonrasında emekli olanlara uygulanmaması önemli bir eksiklik olmuş, emeklilerimizin büyük bir kısmı mağdur kalmıştır. iki bin sonrasında emekli olanların intibaklarının yapılması için hükümetimize çağrımızı bir kez daha tekrarlıyor ve talep ediyoruz. Taban emekli aylığı hesaplanma sistemi yeniden belirlenmelidir. Taban emekli aylığı asgari ücret seviyesine yükseltilmeli. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur sigortalılarının taban emekli aylıklarının asgari ücret seviyesine yükseltilmesini talep eden Ergün, Nisan iki bin yirmi itibarıyla bin beş yüz liraya yükseltilen en az emekli aylığı uygulaması, olumlu bir gelişme olmakla beraber yeterli bir düzenleme olmamıştır. Burada yapılan iyileştirme önemli olmakla birlikte, emekli zamlarının da belirlenen taban aylıkların üzerine yapılması sağlanmalıdır.